Ülkede kalan diyor ki, bana benim diyor fabrikamda diyor şey adam ihtiyaç var diyor, müdüre ihtiyaç var diyor.
Evet.
Şimdi bu yüksek lisans yapan, efendime söyleyeyim master yapan geliyor fabrikada müdür olaraktan şey diyor.
Evet.
Burada başarı hangisi?
Burada başarı kalan da ama giden de de suç.
Nasıl?
Çünkü giden orada kalması lazım.
Ama bak öbürki adam çok başarılı.
Ya ama başarılı da orada tutunamamış ki.
Öbürki de ticarete atılıyor.
Onun dönmesi saçma.
Ya döndü yani nihayetinde şey ana vatanına dönüyor yani.
Şimdi hikayeyi baştan alalım.
Yani burada baş
Oradan birincisi, birincisi orada okumaya mı gidiyor, çalışmaya mı?
okumaya gidiyor. Diyorum ya sana yüksek lisans yapıyor, master yapıyor şey.
Okumaya E- Erasmus gibi yani.
Nasıl?
Anladım. Erasmus yani başka yerde kendi ülkende başka yerde okuyor.
Oğlum şimdi şimdi manyak mısınız ya?
Dur ya abi, ben Çelik Medya'da yayınlayacağım arkadaş.
Allah Allah. Ya bırak.
Mühendis arkadaşımızı yakalaşmışım.
<laughs>
Evet.
Güzel konuşuyorsun kardeşim, devam et. Çelik Medya'da Uzunözler seni izleyecek.
Evet.
Hayır konuş o zaman ne konuşacaksın adam sen mikrofonu uzattı.
Ha, anlat yani, demek ki konuya el bas.
Benim dediğim birincisinin gidip orada kalması önemli. Şimdi ülkede kalmış, ülkede kalmışla o da gidip orada kalsaydı ikisinin maaşını kıyaslayacaktın.
Ya ama
Soldaki yani birinci giden ikinci gideni ikiye katlardı orada kalsaydı.
bunu bilemezsin.
Birinci, nasıl bilemezsin? Matematik yalan söylemez.
Bu yapmış. Matematik yalan söylemez ama ticarete baktığın zaman bugünkü büyük fabrikatörlerin yüzde doksanı ortaokul mezunu.
Ya evet.
Ha, yani ilkokul mezunu, ortaokul mezunu.
Doğru.
Bugünkü şeyimize baktığımız zaman.
E, tabii.
Ha gün yani zaman neyi gösterir onu bilemem.
Otur başkanım, otur otur. Güzel konuşuyordun, ne güzel otur işte. Bak milletimiz, halkımız seni izleyecek burada.
Ya bırak oğlum manyak mısın nesin?
Bak bu arkadaşımız da Kopuk, Kopuk'un torunu.
Ya kapa şunu be. <laughs>
Mühendis bu arkadaşımız. Motor bölümünde. Hangi hangi daldaydı kardeşim?
Elektromekanik.
Elektronik. Hangi firma?
Mercedes.
Oğlum Mercedes'in Mercedes, Mercedes'in reklamını yapıyor.
Mercedes'te çalışıyor bak. Gençler yani bak bu arkadaşımızı tanıyın.
Oku oku onu.
Bu arkadaşımız
Evet.
Araç.
e, Kopuklardan, Kopukların torunu Ramazan Kayıkçı'nın oğlu değil mi?
Evet.
Evet kardeşim.
Yarın araba bozuldu.
Tebrik ederim seni. Şu an kaçıncı sınıftasın?
Son.
Son lise.
Evet.
Ee, üniversite?
Sonra orada üniversite yapacağız. Allah'ın izniyle.
Yurt dışına mı gitmeyi düşünüyorsun?
Ya yurt dışı ya burada.
Ee, iyi. Buradan Uzunöz köyü halkına, e, uzaktan yakından bizi izleyenlere ne diyorsun? İsmini, bir güzel ismini de söylesen herkes bir tanısın.
Benim adım Yunus Emre Kayıkçı. Ee, ne söyleyeyim? Hiçbir zaman çalışmayı bırakmayın.
Evet, mücadele.
Her, her yaşta öğrenilecek bir şey var.
He. Zaten senin soyun zaten mühendis. Biliyorsun deden, Kopuk, Kopuk'un Cemil, rahmetli.
Evet. Evet.
Bu adamlar köyümüzün önde gelen insanları.
Evet.
Aynen öyle.
Onun için senden de böyle biz bir atılım bekliyoruz yani ileride.
Atılım değilse şey alır diyorsun beş yıl sonra.
He. Evet inşallah. Yani düşünsene Uzunöz'e ben gittiğim zaman bir arabam arıza yaptığı zaman heh bu Yunus kardeşimiz motorcu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çağırabilelim seni değil mi köylerde?
Çağır.
Tabii şimdi arkadaş
Elimde alet olma olsun, nereye çağırırsan çağır Allah. İki.
İstanbul'dan koya motor yapmaya gider yani. He?
Gelir abi, niye gelmesin şimdi?
Ben niye geleyim orada şube varken?
Sen Sayın Aleksen abicim. Şimdi bu adam düşünsene köyde pikniğimiz oluyor, gezmemiz oluyor bayramlarda. Bu arkadaşımız da köyde.
Araban atmosferik. Gittin dağın başına basınçta araban şimdi durdu. Niye durduğunu bilmiyorum. Hiç de sorun yoktu. Niye durdu? Niye durdu?
Heh. Nereden bileceğiz? Seni çağıracağız.
İşte. Ha. Çünkü basınç farkından.
Mühendisimiz var burada.
Atmosferik araç kullanıyorsun o yüzden mesela.
Evet kardeşim.
Örnek ver.
Sağ ol. Vallahi ben senden gurur duydum yani. Ramazan'a da helal olsun böyle bir adam yetiştirdiği için.
Evet.
Köyümüze, Uzunöz'ümüze katkı yaptığı için. Allah sizden
Aynen.